Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere 30 dolarlık bir borsa airdrop'undan bahsedeceğim. Borsamızın adı gördüğünüz gibi Bitcast arkadaşlar. Bitcast'te şu anda tüm yeni üyelerine 30 dolarlık Bitcoin hediye ediyor. Ve şartları da öyle çok ağır bir şartları yok. Mesela üye olma, KYC tamamlama vesaire gibi. Şimdi detaylı şartlarımıza bakalım arkadaşlar. Şöyle Türkçe'ye çevirelim. Bakın diyor ki en başta da gördüğünüz gibi Bitcast'e kaydolun ve 30 dolara kadar Bitcoin alma görevlerini tamamlayın diyor. İlk göreviniz kullanıcı bilgileriyle kaydınızı oluşturun diyor. 5 dolarlık Bitcoin'i hediye ediyor. Direkt hesabınıza yansıtıyor. İkinci görev ise kimlik başvurusu yapın diyor. Bir 5 dolar da böyle yapıyor. Etti 10 dolar. Daha sonra diyor kimlik başvurusu onaylansın diyor. Bir 5 dolar da böyle vereceğim diyor. Dördüncü görev ise arkadaşlar 9000 satoshi'lik sizden en az 9000 satoshi'lik Bitcoin hediye yatırmanızı istiyor. Bunu da yatırırsan diyor sana bir 5 dolarlık daha BTC vereceğim diyor. Son görev ise arkadaşlar ortalama 1,5 milyon satoshi'lik Bitcoin'i yatırmanızı istiyor. Eğer bunu da yatırırsan diyor sana 10 dolarlık Bitcoin'i hesabına yansıtacağım diyor. Peki bunlardan hangilerini yapabilirsiniz? İlk dördünü yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın kaydınızı oluşturdunuz, 5 dolar aldınız. İkinci de kimlik başvurusu yaptınız, bir 5 dolar böyle aldınız. Üçüncü de kimlik başvurunuz onaylandığında bir 5 dolar da alacaksınız buradan. Dördüncü görev ise 9000 satoshi'lik Bitcoin yatırmanızı istiyor. Bunu da yatırdığınızda 5 dolar alıyorsunuz ve toplamda 25 dolar pardon 20 dolar buraya kadar yapıyor. Eğer yapabilirseniz de 1,5 milyonluk satoshi Bitcoin'de yatırıyorsunuz ve 10 dolarlık hediyenizi de buradan alıyorsunuz. Toplamda da 30 dolarlık Bitcoin hediye ediyor arkadaşlar. Peki bu fee ücretlerinden falan korkarım derseniz de şu anda arkadaşlar FXTR borsasının Bitcoin çekimlerinde ücret almıyor arkadaşlar. Fee ücreti sıfır, yani oradan satın alıp buraya gönderebilirsiniz. 9000 satoshi ortalama şu anda 25-30 dolar civarlarında bir şey. Yani buradan alacağınız parayı hemen hemen yatırıyorsunuz ve iki katı olarak da geri çekiyorsunuz. Ben hem bu borsanın hem de FXTR'nin kayıt linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Ödülü almak için ilk önce buraya kayıt olmanız gerekiyor referans linkiyle. Çünkü referans kampanyasıyla başlattı bu ödülleri. Şu anda bana gelen ödülleri size şöyle hesabımdan göstereyim arkadaşlar. Bakın.
Şöyle wallet'a gelelim. Bakın arkadaşlar. Ben şu anda herhangi bir şey yatırmadığım için şu anda sadece KYC ve kayıt ödüllerini gösteriyor. Bakın 13 dolarlık 45.000 satoshi'lik bir bakiye mevcut arkadaşlar. Ödüller bu şekilde hesaplara yansıtılıyor. Yapmanız gereken kayıt olmak, KYC yapmak. Eğer yatırabiliyorsanız da ilk önce 9000 satoshi'lik Bitcoin yatırmak ve daha sonra eğer yatırabilirseniz de gücünüz, imkanınız varsa da 1,5 milyon satoshi'lik Bitcoin yatırmak arkadaşlar. O da hemen hemen kaç dolar yapıyor şu an bilmiyorum ama en kötü 200-300 dolar ediyordur. Varsa gücünüz yatırıyorsunuz buraya. Paranızı 30 dolar fazlası olarak da hesabınıza çekiyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gerekenler sadece bunlar. Başka da bir şey yok. Kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere.